Merhaba arkadaşlar, Rehber Bilgi otuz sekizde tekrar beraberiz. Tek sayı ve çift sayı kavramlarını öğreneceğiz arkadaşlar. Zaten tek sayılarımız bildiğiniz gibi bir, üç, beş, yedi gibi sayılar arkadaşlar. Çift sayılarımız iki, dört, altı, sekiz gibi sayılar. Tabii pozitif olanları yazdım. Bunlar negatifi de olabilir. Şimdi bunlarda toplama, çıkarma, çarpma gibi işlemler olursa teklik ve çiftlik hakkında ne söyleyebiliriz? Onları öğreneceğiz. Şimdi tek sayıyla tek sayının toplamı çift demişiz burada. Karıştıran arkadaşlar için şöyle bir yöntem söyleyelim. Mesela tek sayı dediğinde bir, bir diye düşünün arkadaşlar. Bakın bir artı bir ifadesi iki eşit olduğundan tek artı tek çifttir. Ya da farkını alırsak sıfır olacağından arkadaşlar yine aynı şekilde çift olur. Ve şu ifade bakın, tek sayıyla çift sayı toplarsam arkadaşlar, tek sayıyla çift sayı toplarsam sonuç tektir arkadaşlar. Yani bir artı iki ifadesi üçtür. bir eksi iki ifadesi eksi bir ifadesidir. Çift sayıyla çift sayı toplarsak arkadaşlar iki artı iki ifadesini düşünebilirsiniz. Bu ifade dörde eşittir. Şimdi çarpım durumunda ise arkadaşlar herhangi bir tane çift sayı varsa çarpım durumunda sonuç her zaman için çift olur. Mesela şurası iki, burası bir, ikiye iki ifadesi olursa bakın biri iki, diğeri dört çıkacak. Sonucumuz yani çift olur. Eğer iki sayı da tekse yani bir çarpı bir ifadesi ise sonuç bir olduğundan arkadaşlar ifademiz teke eşit olur. Bir de şu özelliğimiz var. Tek sayıların ve çift sayıların n'inci kuvvetini alırsam tabi n pozitif doğal sayı olmak üzere arkadaşlar, pozitif doğal sayı olmazsa bundan bahsedemeyeceğiz. Tek sayıların n'inci kuvveti yine tek, çift sayıların n'inci kuvveti yine çifttir. Yani pozitif doğal sayı kuvveti varsa üstünü çizebilirsiniz. Yalnız pozitif olmazsa şuna dikkat edin. Mesela atıyorum iki sayısını düşünelim. Burada iki sayının pozitif doğal sayı kuvvetleri yine aynı şekilde çifttir dedik. Yalnız iki üzeri sıfır ifadesini düşünürseniz ifade bire eşit olur. Yani pozitif doğal sayı demezse arkadaşlar çift sayının kuvveti yine çifttir diyemezsiniz. Aynı şekilde şuraya dikkat edin. Şurada sıfır gösterdim, doğal sayı gösterdim. Burada tam sayı ifadesi de olabilir. Mesela atıyorum iki üzeri eksi beş ifadesini düşünün. Bu bir bölü otuz iki ifadesidir. Bu ifade tek ya da çifttir diyemezsiniz arkadaşlar. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Pozitif doğal sayı olma şartı var burada. Hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz bakın a kare artı a, a kare artı iki a, dört a küp artı altı a ifadesi verilmiş. A tek sayı olduğuna göre hangi de çift sayıdır? Şimdi burada yapmanız gereken işlem çok basit. Pozitif doğal sayı kuvvetleri olduğundan üstünü çizebilirsiniz. A artı A ifademiz var. Yani iki A olarak düşünebiliriz. Burada A artı iki A ifadem var. Yani üç A olarak düşünebilirim. dört A artı altı A ifadesi var. Bunu da on A olarak düşünebiliriz. Şimdi A tek sayıda arkadaşlar bakın. Tek sayıyla çift sayı çarparsam sonuç çifttir. Tek sayıyla çift sayı çarparsam sonuç çifttir. Yalnız tek çarpı tek ifadesinde sonuç tek olur. Bu yüzden bir ve üçüncü öncülümüz çiftken ikinci öncülümüz tek olur.
Şöyle geçelim arkadaşlar. Çözdük zaten. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar. Birinci soruda şunu yapmamız lazım. Yine A tek tam sayı denmiş. Hangileri kesinlikle tek sayı olur diye soru sorulmuş. Şimdi buradaki ifadede kuvvetlerin üstünü çizelim. Çünkü pozitif doğal sayı kuvvetleri herhangi bir şey değiştirmiyor. Kafamız karışmasın bakın. Hepsinin üstünü çizdik. Burada iki A var, A var. Toplarsam sonuç üç A ifadesidir. A ile dört A'yı toplarsak sonuç beş A. dört A ile A'yı toplarsak beş A. Aynı şekilde A artı bir var. Şurada da üç A artı üç A ifademiz var arkadaşlar. Şimdi A ifademiz tekti. Tekle teki çarparsam sonuç tek olur. Tekle teki çarparsam sonuç tek. Zaten aynı ifade burası da tek. Şurası da aynı şekilde tek çarpı tek ifadesinden tek olur. Yalnız burada tek sayıyla teki toplarsam sonuç çifttir. Zaten tek sayı dediğimde arkadaşlar kafanız karışıyorsa bir değerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın üç çarpı bir ifadesinin üç olduğunu görebilirsiniz. Hangi tek sayı olur denmiş? bir, iki, üç ve beşinci ifade tek sayıyken dördüncü ifademiz çift sayıdır. İkinci sorumuza bakalım. Yine A tek tam sayı denmiş. Burada hangisi çifttir diye sorulmuş. Doğal sayı kuvvetinin üstünü çiziyoruz. Burada üç A ifadesi var. Yani üç A artı bir şekilde yazarım. Kuvvetin üstünü çizdik. yedi A değerimiz var. Şurada A artı iki ifadem var. Buradaki ifadelerde kuvvet yok. Bakın şunu üstünü çiziyorum. A artı dört ifadesi. Şimdi A tek sayıydı. Tek çarpı tek ifadesi tektir. Bir daha tek sayıyla toplarsam sonuç çift olur. Eğer dediğim gibi karıştırıyorsanız bir yazarsınız. üç çarpı bir ifademiz üç artı bir ifadesi dört. Yani çift ifade olur. Şimdi burada yedi A ifademiz var. Bakın yedi A ifadesi yine tek çarpı tek ifadesinden tek olacak. Şurada A tekti arkadaşlar. Tekle çifti toplarsam sonuç tektir. Şimdi şurayı görmeniz lazım. Burada dört ile çarpılan bir ifade var. Zaten çift bir sayıda çarpıldığında sonuç her zaman için çifttir dedik. Yani tek çarpı çift ifadesi çift artı çift, burada değer de var burada. Sonucumuz çift olur. Hemen beşinci öncüle bakalım. Zaten beş ifademiz tek. Tek çarpı tek ifadesi tek olur. Şurası tek. dört ifademiz çift. Bakın tekle çifti topluyorum. Sonuç tek olur. bir olarak düşünürseniz A yerine bir yazarsanız beş artı dört ifadesinden dokuz. Bakın tek olduğunu yine görebiliriz. Burada iki A ifadem var. iki A ifadem tekrardan çifttir. Çünkü çift bir sayıyla çarpıldığında sonuç her zaman için çifttir demiştik. bir ile topladığımda ifade tek olacak. A artı dört ifadesi var. Zaten A tekti. Tek artı çift ifadesinden ifadenin tek olduğunu görebilirsiniz. Hangileri çift sayı olur diye söylemişiz. Bakın birinci öncülümüz çift. Dördüncü öncülümüz çift olur. Yani cevabımız bir ve dört ifadesi.
A bir çift tam sayı ise hangileri çift sayı olur diye bir soru sorulmuş. Yine şuradaki kuvvetlerin üstünü çizelim. İşimiz rahat hale gelsin. Bakın üç A ifadesi var. Burada A artı üç, burada da üç A artı bir şeklinde yazabiliriz. Şimdi A çifti, çift sayıyla tek sayı çarparsanız, yani çiftle çifte çarparsanız sonucumuz çift olur. Zaten bir çift çarpanın tek olması çarpma durumunda çift olması için yeterlidir. Şurada çift var. Bakın tek çarpı çift ifadesinden çift artı çift ifadesi, yani sonucumuz çift olacak. Şimdi çift sayıyla tek sayı topluyoruz arkadaşlar. Çiftle teki toplarsam sonuç tektir. Şurada çiftle teki çarparsak sonuç çift artı tek ifadesinden sonucumuz tek olacak. Hangileri çift sayı olur diye sorulmuş. Birinci öncül çift, ikinci öncül çift, üç ve dört tek olur. Şimdi dördüncü ve son sorumuza bakalım. Aşağıdaki toplama tablosunda Ç harfi çift sayıları, T harfi tek sayıları göstermektedir diye söylenmiş. Şimdi toplama tablomuz var. Bakın burada çiftle teki toplarsam sonucum tek olur. Çiftle çifti toplarsam sonucum çift olur. Tekle teki toplarsam sonucum çifttir. Tekle çifti toplarsam sonucum tektir. bir, iki, üç, dört numaralı yerlere gelmesi gereken ifadeleri sormuş zaten. Bakın tek, çift, çift, tek ifadesi olması lazım. Yani cevabımız A şıkkı olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar.